Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm diyor ve dümenden videoya başlıyoruz. Şimdi videomuzun konusu arkadaşlar, dün bir video seyrettim. Yani video derken bir reels miydi, hikaye miydi? Bu 1453 Harun kardeşimizin Ordu Ünye ziyareti Wolfpack GM'de Serkan Torunoğulları kardeşimin salonunda. Daha önce de ben de gitmiştim. YouTube'dan takip edenler biliyordur. Beni de birkaç gün misafir etmişti. İlk zaten ben gitmiştim o akıma. Ondan sonra Barış Okan Belovacıklı, Harun, Cenk Hoca, birkaç kişi daha böyle gitti orada. Muhabbete gittiler. Biz de aynı şekilde gittik. Ama diyeceksiniz ki şimdi hocam yani bunda ne var amına koyayım? Yani Harun da gitmiş ayağa. Yani Harun'un gitmesi tabii ki ters bir olay değil arkadaşlar. Sıkıntı burada şu. Beni böyle hani sıkıntı derken sıkıntı da değil aslında. Şaşırtan, bana enteresan gelen olay şu. Şimdi iki katlı bir salondu orası. Üstü normal makinelerin olduğu fitness'ın. Altı da crossfit, yine bazı makinelerin olduğu büyük bir salondu. Ordu Ünyeliler de bilir. Güzel de bir salon. Salonu da biraz övelim. Hakikaten övme değil, güzel bir salon. Millet orada Harun'u bekliyor. Harun merdivenlerden iniyor. Millet o Harun abi hoş geldin. İşte beş gittin ayakları falan. Bizim Harun da hemen duygusala bağlayıp ağlamaya başlıyor, tamam mı? Şimdi o bana enteresan gelen tarafı o. Yani niye ağlıyorsun kardeşim yani? Hayırdır? Yani bizim de yüreğimizi parçalıyorsun yani. Ben bile ağladım yani. Onun ağlamasına ağladım yani, tamam mı? Yoksa oradaki dallamaların ha hu demesine falan değil. Hani ne oldu dedim acaba yani birisi bir şey mi yaptı veya o anda kötü bir haber mi aldı gibilerinden geldi bana. Ama öyle bir şey yokmuş. Yani milletin tezahürat etmesinden, işte Harun hoş geldin, cartçur demesinden bir duygu patlaması yaşamış. Olaya şahit olan arkadaşlar tarafından bana iletildi arkadaşlar. Ya bana çok ters geldi, tamam mı? Hani daha önce de birkaç videosunda seyretmiştim. Yani işte hayatımın en büyük amacı evlenip ikiz bir kızlarımın olması olayını da bildiğimiz için. Yani ulan diyorum acaba yani bu çocuk güzel bir çocuğa da benziyor. Yani çok böyle Ters bir delikanlı olduğunu ben zannetmiyorum işin doğrusu. Ha diyeceksiniz ki hocam şimdi dövüyor mu, seviyor mu amına koyayım, o da belli değil. Yok abisi, yani ben Harun'la hiç hayatımda karşılaşmadım. Hani iyi bir insan mıdır? Herhalde öyledir yani. Bazıları ben bazı yorumda gördüm. İşte cart curt diyor, bazıları pat küt diyor, tamam mı? Herkes bir şey konuşur. Efendime sana söyleyeyim. Ama o duygusal anlar, işte hayatımın en büyük amacı evlenip ikiz bir kızım olmasını istemem demek. Acaba şimdi ben şöyle düşünüyorum. Hani insan psikolojisini çözmeye çalışıyorum. Ha şunu da diyebilirsiniz. Hocam lütfen insan psikolojisini çözme amına koyayım da diyebilirsiniz. Haklı olarak. Tamam mı? Yani artık ne yaşamışsa çocukluğunda veya bu yaşa kadar belki zor şeyler yaşamıştır. Direkt adam duygusala bağlayıp ağlıyordur. Orasını da bilemeyeceğim. Ama şöyle düşünüyorum. Mesela ben bazı insan mesela paporoz içer. Eskiden öyle derdiler. Ben hiç paporoz içmedim hayatımda. Bir sefer öyle dümenden bir denedim. Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Paporozun öyle derlerdi. Mesela içersin çok güldüreni varmış, ağlatanı varmış, düşündüreni varmış. Öyle derdiler. Ne derece doğrudur bilmiyorum. Bilgisi olan da yorumlara yazsın lütfen diyorum. Yani adam paporozu içiyormuş, ha devamlı gülüyormuş. Öyle ağlatan varmış, yani ağlamak isteyen. Paporozu çekiyormuş, ha devamlı ağlıyormuş falan. Öyle paporoz da varmış, adamı devamlı düşündürüyormuş falan filan. Yani onların öyle bir etkisi var mı bilmiyorum ama öyle derlerdi. Acaba diyorum bu alınan steroidlerin de böyle insanı duygusala bağlayanı, güldüreni, ağlatanı, saldırgan yapanı. Ha ben şimdi steroid aldığım zaman arkadaşlar ben saldırgan olurdum, duygusal değil. Yani ağlanacak yerde bile ağlamayıp saldırgan olabiliyordum yani. Bana öyle bir etkisi oluyordu. Ha çoğu insana da öyle bir etkisi olur. Oluyordur. Yani steroid insanı biraz saldırgan yapar. Neden? Çünkü aşırı erkeklik hormonu aldığınız için hani erkek milleti daha sinirli olur ya, daha kaba olur kadınlara nazaran. Steroid aldın mı daha saldırgan olursun. Ha bu şimdi bu kardeşimiz acaba diyorum duygusal steroidlerden mi alıyor amına koyayım? Devamlı ağlıyor gibilerinden. İşin tabii şakası. Steroidlerin böyle duygusala bağlatanı var mıdır? Belki de vardır amına koyayım. Onu da bilmiyorum. Hani ne dersem yalan olur.
Yani bana çok enteresan geldi arkadaşlar bu mevzular. Yani bir bodyciye, tamam mı? 30 yaşında bir delikanlıya bence, tabii herkesin fikri farklı, cart curt olabilir. Ya bana bir ince ters geliyor yani, tamam mı? Yani 10 numara bir kas kütlem var. Yani herkes böyle çok kaslıyı böyle alfa erkek gibi görür ya. Hani sağlam, vurduğunu yıkan falan filan. Halbuki öyle bir şey de yok amına koyayım. Ben birçok 1.50 boyunda 50 kilo adam gördüm. Milleti titretiyor amına koyayım. Öyle insanlarla gördük ve yaşadık yani. Yani yaşadım. Yani öyle insanlar tanıdım anlamında. Yani bence yakışmıyor abi yani. Öyle çok fazla duygusala. Buradan da Haruncuğuma 1453 Haruncuğuma tavsiyem. Abi o duygusallık yaşıyorsan da duygularını bastır bence. Yani ters oluyor, tamam mı? Body alemine ya adam 10 numara kaslı hesabı veya düşün ki adam mesela öküz gibi adamdır, tamam mı? Kaslı da olmasa böyle sert bir mizacı vardır. Adamın ya sesi adamın böyle düşün ki manita gibidir, tamam mı? Ya bu da insanlara ters gelir. Yakışmaz yani. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Ben kaba saba bir insanım. Öküz gibi bir adamım. Ya benim sesim böyle manita gibi çıkıyor, tamam mı? Ergen kızlar gibi. Hareketlerim böyle naif, ha hu falan. Ulan derler hayırdır Kadir Hoca ne ayaksın amına koyayım. Diyebilirler, tamam mı? Bence abisi bu triplerden çık. Sana bir abi nasihatı olsun. Bence bu triplerden çık. Biraz daha sert. Hatta bana bile ateş edebilirsin inceden. Gerçi çoğu kişi ateş ediyor ya bize. Bu triplerden çıkıp biraz daha böyle alfa erkek rollerine girmen body camiası için seni takip eden veya beni takip edip seni de takip eden veya seni takip edip beni de takip eden ne diyorum amına koyayım onu da şaşırdım. İnsanları hayal kırıklığına uğratmayalım. Yani ben şimdi düşünebiliyor musunuz? Kadir Hoca alfa bir model. Herkese sallıyor ediyor. Biraz kavgacı, biraz duygusal. Tabii ki insan biraz da duygusal olabilir. Birdenbire yumuşuyorum. Her gittiğim yerde ağlıyorum. Ha bak onu bazıları şuna bak. Lan bu yaşlandı artık. Abbas yolcu ayağı duygusala bağladı. Lavuk diye düşünebilirler. Ama sen delikanlı adamsın. Bence bu tip mevzular yakışmıyor abisi. Biraz daha sert ol bence.
Arkadaşlar söyleyeceklerim bunlar. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bilhassa bu paparoz konusunda. Ben hayatımda hiç alkol falan da almadım. O tip şeyler de içmedim. Ama beni takip edip de o paparoz maparoz takılan arkadaşlarımız da vardır. Beni bilgilendirirseniz sevinirim. Kendinize arkadaşlar dikkat edin. Videoyu da kısa tutmaya çalışıyorum. Ki millet bıkmasın ayağa, tamam mı? İnşallah görüşürüz arkadaşlar. İnşallah videoyu seyredersiniz. Buradan da 1453 Harun kardeşimi de öpüyorum. Oh diyorum. Görüşmek üzere.